Merhaba çocuklar, Bahar Arvasi ben. Şimdi sizlerle masal diyarına giriş yapacağız. Masal diyarına girebilmek için kocaman bir kapımız var. Ama bu kapının anahtarını bulmamız lazım. Bir bakalım mı anahtarlar nerede? Hadi arayın bakalım üstünüzde. Anahtarlarınız nerede? Sağa bakın, sola bakın, kollarınızın içine bakın. Ah, ben buldum. Benim anahtarım ensemdeymiş. Hadi çıkartalım ve anahtarımızı kilide takalım. Klik. Açıldı işte kapımız. Masal dünyasının sihirli dünyasına hoş geldiniz. Kuralım çemberimizi, anlatalım masalımızı. Handadır handa, bir karamanda. üç yüz yaşındaydım evvel zamanda. Mavi çadır gerilmiş, duydum pazar kurulmuş. Vurdum karıncaya palanı, kırk yerinden bağladım palanı. Sardım sırtına seksen sekiz çuvalı. Vardım pazara, vay ne pazar ne pazar. Görelim kim ne söyler ne yazar. Masaldır bunun adı, dinlemekle çıkar tadı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde fakir mi fakir bir ana kız varmış. Ana gece sabaha kadar ip eğirir, kızı da bu yaptığı ipleri çarşıda, pazarda satar, bundan kazandıkları parayla geçimlerini sağlar, karınlarını doyururlarmış. Yine bir gece kadın ipini eğirmiş. Sabah olunca kızına bunları satmasını, kazandığı parayla da çarşıdan ekmek alması gerektiğini söylemiş. Kızı sabah erkenden kalkıp pazara gitmiş ve bu ipleri satmış. Ekmek almaya giderken orada çok güzel parlak bir tencere görmüş. İplik parasıyla dayanamayıp ekmek almak yerine tencereyi alıp eve dönmüş. Kız eve döndüğünde elinde ekmek yerine sadece tencerecik varmış. Anası kızına öyle kızmış, öyle kızmış ki alıp tencereyi sokağa fırlatmış. Kız anasının ona kızdığına mı üzülsün? O gece ana kız aç aç yattıklarına mı üzülsün? Yoksa güzel tenceresinden olduğuna mı üzülsün bilememiş.
Ertesi sabah nur yüzlü bir nine evin önünden geçiyormuş. Bakmış, yolun kenarında ışıl ışıl parlayan bir tencere. Almış tencereyi, yıkamış, paklamış, temizlemiş, içine bir yaprak sarması sarıp koymuş ateşin üstüne. Yemek piştikten sonra tam kapağı açıp afiyetle yiyeceği sırada küçük tencerecik dile gelmiş. Nine, nine, ben fakir bir kızın tenceresiyim. Beni bırakırsan onlara gitsem, ana kız bu yemekle bir güzel karınlarını doyursalar demiş. Nine tencerenin dile gelmesine o kadar şaşırmış, o kadar şaşırmış ve ona inanmış ki o tencereyi bırakmış kapının önüne. Tencerecik tıngır mıngır yuvarlana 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 gitmiş, kızın kapısını çalmış. Kızcağız içeriden koşarak gelmiş kapının önüne. Kim o? Dışarıdaki ses tencerecik demiş. İçinde ne var? Sarmacık demiş tencerecik. Kız kapıyı açınca tenceresini gördüğüne çok sevinmiş. Hemen içindeki yemeği almış, başka bir tabağa boşaltmış. Ama annesi ona kızar diye de tencereyi tekrar kapının önüne, sokağa bırakmış. Ana kız akşam oturup güzelce sarmaları yemişler. Ertesi gün padişahın karısı dadısıyla birlikte hamama gidiyormuş. Bakmış, güzel mi güzel bir tencere. Padişahın karısı, dadı şu tencereyi alsana demiş. Dadı tencereyi almış. Varmışlar hamama. Oraya gittiklerinde sultan üzerindeki elmasları, altınları, değerli mücevherleri koymuş tencereciğin içine. Tam o sırada tencerecik tekrar dile gelmiş. Güzeller güzeli sultanım, ben anasıyla birlikte yaşayan fakir bir kızın tenceresiyim. Beni bıraksan, onlara gitsem, senin bu mücevherlerinle onları bu fakir hayatlarından kurtarsam demiş.
İyi yürekli sultan, vardır bunda da bir hikmet diyerek tencereyi bırakmış. Tencerecik tıngır mıngır yuvarlana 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 varmış kızın kapısına. Kapıyı tıklatmış. Kim o? Demiş kız. Tencerecik demiş dışarıdaki ses. İçinde ne var? Cici bici incecik. Kız o kadar sevinmiş ki hemen elmasları altınları alıp giyinip süslenmiş ve anasından korkusundan yine bırakmış tencereciyi kapının önüne. Ertesi gün şehzade de lalasıyla birlikte hamama gidiyormuş. Görmüş yolun kenarında ışıl ışıl parlayan tencereyi. Lala demiş, şu tencereyi alsana. Ne güzel tencere. Lala tencereyi almış ve varmışlar hamama. Hamamda bir güzel yıkanmışlar. Şehzade üstünü giyinip saraya doğru yola çıkacakken bu sefer tencerecik hop diye şehzadeyi almış içine ve tıngır mıngır yuvarlana yuvarlana varmış bu sefer kızın kapısına. Çalmış kapıyı. Kim o? Demiş. Kız, tencerecik demiş. İçinde ne var? Küçük bir şehzadecik. Kız tencerenin kapağını açınca içinden çıkmış yiğit şehzade. Kız ayın on dördü gibi güzel. O an bin can ile sevmiş şehzade kızı. Bana varır mısın demiş. Kız da anasından izin alıp elbette deyince kırk gün kırk gece düğün yapmışlar. Kız anasını da yanına alıp o günden sonra bolluk bereket içinde yaşamışlar. E onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten tam üç elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri dinleyene, biri de tencereciye.